Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français, yani Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Serinin 36. videosunda attendre fiilini çalışıyoruz, yani beklemek fiilini. Daha önce bir videoda Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin listesini çıkartmıştık. O 100 fiilin aldıkları prepozisyonlara, yani edatlara, fiillerin nasıl kullanılması gerektiğine bakmıştık. Şimdi o listedeki 100 fiilin tek tek yine karşınıza en sık çıkacak zamanlarda çekimlerini çalışıyoruz. Fiili présent, passé composé, l'imparfait, plus-que-parfait, futur simple, l'impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekiyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da size bir sonraki sayfada anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison fiil çekimi demek, prononciation telaffuz, söyleyiş demek. 36. videomuzda attendre fiilini, yani beklemek fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Önce présent çekimine bakacağız. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. Passé composé dili geçmiş zaman. Imparfait geçmişte süren zaman. Imparfait konusu farklı yerlerde karşınıza şimdiki zamanın hikayesi başlığıyla da çıkabilir. Onu da yazalım şöyle. Plus-que-parfait mişli geçmiş zaman. Futur simple basit düz gelecek zaman. Impératif présent emir kipi. Subjonctif présent dilek istek kipi ve conditionnel présent koşul şart kipi. Kipler zaman değil ama video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim. Bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Ayrıca buradaki zamanları farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoları da izleyerek çalışabilirler. Attendre fiilinin présent çekimiyle başlayalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. J'attends, tu attends, il attend, elle attend, nous attendons, vous attendez, ils attendent, elles attendent şeklinde okuyoruz. Hemen bir defa daha okuyalım. J'attends, tu attends, il attend, elle attend, nous attendons, vous attendez, ils attendent, elles attendent şeklinde okuyoruz.
Ayrıca nous attendons, vous attendez, ils attendent, elles attendent derken burada liaison var. Hemen altına yazalım la liaison diye. Liaison'un Türkçesi ulama. Yani okunuş güzel olsun diye iki sesi birleştiriyoruz. Fiilin Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'attends dersek ben bekliyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek ben beklerim. Karşılığını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında passé composé var, yani dili geçmiş zaman. J'ai attendu, tu as attendu, il a attendu, elle a attendu, nous avons attendu, vous avez attendu, ils ont attendu, elles ont attendu. Hemen bir defa daha okuyalım. J'ai attendu, tu as attendu, il a attendu, elle a attendu. Nous avons attendu derken burada liaison var. Vous avez attendu, yine burada liaison var. Ils ont attendu, elles ont attendu, burada liaison var. Hemen altına yazalım la liaison diye. Yani ulama. Ayrıca passé composé'yi oluştururken, yani fiilleri passé composé'de çekerken öncelikle avoir ya da être fiillerinden hangisi uygunsa onun présent ya da présent de l'indicatif çekiminden yardım alıyoruz. Buna le verbe auxiliaire deniyor. Yani yardımcı fiil. Hemen yanında da fiilin participe passé'si var. Şuraya yazalım. Le participe passé diye. Fiillerin participe passé'lerini ezberlemeniz gerekiyor. Fiillerin participe passé'lerini hem passé composé hem de plus que parfait konularını anlattığım videolarda gösterdim. O videoları izleyerek çalışabilirsiniz. Yine Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'ai attendu, ben bekledim. Hemen yanında imparfait çekimi var. Geçmişte süren zaman diyorum ben. Farklı yerlerde şimdiki zamanın hikayesi diye de geçiyor. J'attendais, tu attendais, il attendait, elle attendait, nous attendions, vous attendiez, ils attendaient, elles attendaient. Hemen bir defa daha okuyalım. Hem de ses nerede bitiyor ona bakalım. J'attendais, tu attendais, il attendait, elle attendait, nous attendions, vous attendiez, ils attendaient, elles attendaient. Yine bakın burada nous attendions, vous attendiez, ils attendaient, elles attendaient derken liaison var. Hemen buraya da yazalım la liaison diye. Yani ulama.
Ayrıca önce Türkçe'ye verdiği karşılığı yazalım. J'attendais dersek ben bekliyordum. Ya da geçmişteki tekrarı belirtiyorsa ben beklerdim. Karşılığını Türkçe'ye veriyor. Bir şey daha ekleyelim. Bakın imparfait çekim eklerini bu şekilde Türkçe olarak söyleyerek ezberleyin. Ais, ais, ait, ions, iez, aient, aient diye bunları farklı bir yerde kullanacağız. Hemen yanında plus que parfait mişli geçmiş zaman çekimi var. J'avais attendu, tu avais attendu, il avait attendu, elle avait attendu, nous avions attendu, vous aviez attendu, ils avaient attendu, elles avaient attendu. Hemen tekrar okuyalım. J'avais attendu, tu avais attendu, il avait attendu, elle avait attendu, nous avons attendu. Bakın burada liaison var. Vous aviez attendu, burada liaison var. Ils avaient attendu, burada liaison var. Elles avaient attendu, burada liaison var. Hemen yazalım şuraya la liaison diye. Yani ulama. Fiilin Türkçe'ye verdiği karşılığı yazalım. J'avais attendu, ben beklemiştim. Hemen şunu da ekleyelim. Plus que parfait'i oluştururken, yani fiilleri mişli geçmiş zamanda çekerken yine être ya da avoir'ın hangisi uygunsa onu kullanıyoruz. Ama bu sefer fiilin imparfait çekimini alıyoruz. Şöyle yazalım imparfait diye. Ve yanında yine fiilin participe passé'si var. Ekleyelim hemen le participe passé diye. Eğer ki passé composé ve plus que parfait konularını bilmiyorsanız kanalımdaki önce passé composé konusunu anlattığım videoyu izleyin. Daha sonra plus que parfait konusunu anlattığım videoyu izleyin ve çalışın. Zira passé composé'yi öğrendikten sonra plus que parfait'i öğrenmeniz çok daha kolay olacaktır. Geldik fiilin futur simple, gelecek zaman çekimine. J'attendrai, tu attendras, il attendra, elle attendra, nous attendrons, vous attendrez, ils attendront, elles attendront şeklinde okuyoruz. Hemen bir defa daha okuyalım. J'attendrai, tu attendras, il attendra, elle attendra, nous attendrons, vous attendrez, ils attendront, elles attendront.
Yine nous attendrons, vous attendrez, ils attendront, elles attendront derken liaison var. Onu da ekleyelim hemen. La liaison diye liaison ulama demek. Aslına bakarsanız burada bir sessiz harf, burada da bir sesli harf var. İkisini birleştirerek okuyoruz. Fiilin fütür simple çekimi Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'attendrai, ben bekleyeceğim. Hemen yanında fiilin impératif présent çekimi var. Yani emir kipinin présent çekimi. Attends, attendons, attendez. Attends dersek bekle. Attendons dersek bekleyelim. Ve attendez dersek bekleyin ya da bekleyiniz karşılığını Türkçe'ye veriyor. Hemen ekleme yapalım. Emir kipinde fiilleri sadece tu yani sen, nous yani biz ve vous yani siz şahıs zamirlerine göre çekip oluşturabiliyoruz. Diğer şahıs zamirlerine emir cümlesi kuramıyoruz. Mesela o beklesin desek cümlemiz emir cümlesi olmaz, istek dilek kipiyle çekilmiş, oluşturulmuş bir cümle olur. Bir şey daha ekleyelim. Emir kipi çekimlerinde yani emir cümlelerinde şahıs zamiri olmaz. Mesela tu attends dersek Türkçe'ye sen bekliyorsun gibi bir karşılık verir. Yani şimdiki zamanda, geniş zamanda çekilmiş bir fiil olur. Bunu da aklınızda tutun. Sonra subjonctif présent çekimine bakalım. Subjonctif présent dilek, istek kipi. Çekimlerin başında bir que var. Sonra bakın subjonctifte çekerken şahıs zamirleri de var. Ayrıca bütün şahıs zamirlerine subjonctifle cümle kurabiliyoruz. Şöyle okuruz. Que j'attends, que tu attendes, qu'il attende, qu'elle attende, que nous attendions, que vous attendiez, qu'ils attendent, qu'elles attendent. Hemen bir defa daha okuyalım. Que j'attende, que tu attendes, qu'il attende, qu'elle attende, que nous attendions, que vous attendiez, qu'ils attendent, qu'elles attendent diye. Que nous attendions, que vous attendiez, qu'ils attendent, qu'elles attendent derken yine liaison var.
Şuraya yazalım la liaison diye. Ve Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Que j'attends, ben bekleyeyim gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. Son olarak fiilin conditionnel présent çekimi var. Yani koşul şart kipi. Conditionnel présent'ı ya politesse için kullanıyoruz. Yani bir şeyi nazikçe sormak, söylemek için ya da si cümlelerinde kullanıyoruz. Yani eğer diye başlayan cümlelerde. Fiilin conditionnel présent çekimi futur simple çekimine birazcık benziyor. Bakalım. J'attendrai, tu attendrais, il attendrait, elle attendrait, nous attendrions, vous attendriez, ils attendraient, elles attendraient. Hemen bir defa daha okuyalım. J'attendrai, tu attendrais, il attendrait, elle attendrait, nous attendrions. Bakın burada yine liaison var. Vous attendriez, yine liaison var. Ils attendraient, burada da liaison var. Elles attendraient, burada da liaison var. Önce liaison diye bir ekleyelim şuraya. La liaison, yani ulama. Sonra bir önceki sayfada size imparfait çekim eklerini ezberleyin demiştim. Neydi? Bakın ais, ais, ait, ait, ions, iez, aient, aient. Şuraya çıkartalım. Imparfait diye bir yazalım. Demek ki conditionnel présent'ı oluştururken imparfait çekim eklerini kullanıyoruz. Peki neye ekliyoruz? O da burada fiilin çekimi, yani conditionnel présent çekimi futur simple çekimine benziyor demiştim. Conditionnel présent'ı oluştururken fiilin çekim kökünü futur simple'den alıyoruz. Bakın şimdi. Futur simple'deki je şahıs zamirine göre çekimini alalım şöyle. Nasıldı? Bakın burada var. J'attendrai. Şimdi buradaki je şahıs zamirini bir atalım. Sonundaki a'yı da atalım. Burada bulduğumuz kısım bizim fiili conditionnel présent'da çekmek için kullanacağımız kök olsun. Yani bunu alalım ve imparfait çekim eklerini ekleyelim. Şuradan yazalım mı? Je, tu, il, elle diye dört şahıs zamiri için alalım. Şimdi burada bulduğumuz kökü bir ekleyelim. Şunu değiştirelim. J'attendre, tu Attendre, il, attendre, elle, attendre. Şimdi bunlara imparfait çekim eklerini ekleyelim. Ais, ais, ait, ait diye gidiyordu. Diğer şahıs zamirleri için bu şekilde devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi fiilin conditionnel présent çekimini oluşturmak zor değil. Son olarak Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'attendrai, ben beklerim. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Attendre fiilini yani beklemek fiilini, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.